Taylan Yıldırım henüz şu anda bizi duyamıyor. Bir kez daha tekrar edelim efendim. Pınar Gültekin cinayetini hatırlayacaksınız. Tüm Türkiye'nin yüreklerini sızlatmıştı. İşte Pınar Gültekin iddianamesinin hazır olduğu gelen bilgiler arasında savcılık katil zanlısı için hapis talep etti. Ayrıntılar alacağız. Telefon attığımızda arkadaşımız Taylan Yıldırım var. Taylan, nedir ayrıntılar? Söz sende.
Muğla'da üniversite öğrencisi Pınar Gültekin on altı Temmuz'da kaybolmuştu ve beş gün sonra varil içerisinde cesedi bulunmuştu, yakılmış olarak bulunmuştu ve jandarmanın araştırmaları sonrasında da polis e, sevgilisi e, Metin Cemal Avcı'yı gözaltına almıştı ve Metin Cemal Avcı'nın e, verdiği ifadeler sonrasında ve yürütülen savcılık soruşturması tamamlandı ve bu soruşturma kapsamında da katil zanlısı Metin Cemal Avcı hakkında e, canavarca hisle adam öldürmek suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası istemiyle dava açıldı. Tabii bu dava soruşturma katil zanlısının tutuklanmasından sonra e, Metin Cemal Avcı'nın yakınlarına yönelik de bir soruşturma yürütülmüştü ve sürdürülen bu soruşturmada kısa süre önce tamamlanmıştı. Onda da kardeşi suç delillerini karartmak suçundan kardeşi Mertcan Avcı da tutuklanmıştı ki onunla ilgili de yine dava, e, dava dosyasında hazırlanan soruşturmada bilgiler olduğunu ifade edelim. Tabii e, Pınar Avcı'nın e, ailesi adına avukatı Muğla Adliyesi'ne geldi ve yine e, katil zanlısının ailesi hakkında annesi ve diğer, e, babası ve diğer aile üyeleri hakkında da yine e, kovuşturmanın olmadığına dair verilen karara itiraz etti. E, bu konuyla ilgili olarak da Metin Cemal Avcı'nın da yine e, mahkemenin belirlediği bir günde önümüzdeki günlerde hakim karşısına çıkacağını söyleyelim. Sözü size bırakalım.